Samsunlular Kültür ve Yardımlaşma Derneği CHP Parti Meclis Üyesi ve Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu'nu ağırladı. Hancıoğlu derneğe gelişinde hemşehrilerinin yoğun ilgisiyle karşılaştı. Programa Kartal Belediyesi CHP Meclis Üyesi Şefik Özdemir, Karadeniz Dernekleri Başkanları, AK Parti İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Atalay Sayım, İYİ Parti İlçe Teşkilat Başkanı Muharrem Sağlam, İYİ Parti İlçe Yönetim Kurulu Üyesi Kemal Değerli, SAMDEF Başkanı Metin Şenel, Cevizli Muhtarı Memiş Dikilidaş ve çok sayıda Samsunlu katılım sağladı.
Samsun'umuzun değerli milletvekillerinden Sayın Neslihan Hancıoğlu ziyaretimize gelmiştir. Kendisine minnettarız. Kendisine sözü veriyorum. Biz konuşmaları daha sonra yaparız. Ben beceremedim o işi.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Ağzınıza sağlık. Öncelikle misafir ettiğiniz için ve yani bu dar günde zaman ayırıp buraya geldiğiniz, bu birlikteliğimizi sağladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlere Samsun'dan dün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladık. Gerçekten çok güzel kutlamalar yapıldı. Sizlere de kucak dolusu sevgi ve selam getirdim. Çünkü İstanbul'a gelip sizlerle buluşacak biliyordu arkadaşlarımız. Samsun'dan ayrılırken orada bulunanlara hep söylemiştim. Hemen dün bitirdik programları, bugün geldim. Sabahtan çok sağ olsun arkadaşlar beni sizlerle buluşturdu. Bu 6. derneğimiz değil mi? Yani sizler buradasınız, biz oradayız, Samsun'dayız ama kalplerimiz, gönüllerimiz bir. Ben derneklerimize çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bizim kültürümüzü, alışkanlıklarımızı bir arada yaşatıyorsunuz. Bizler de buraya geldiğimizde sizleri bir arada görünce birden yani burada bile bir memleket havası hissediyorum. Gerçekten çok kıymetli. İnşallah daha da büyüyerek gideriz. Samsunlular hep onu konuşuyoruz. İstanbul'da nüfus sayısı bakımından gerçekten ilk sıralarda yer alıyor. Tabii biz siyasetçi olduğumuz için siyasi açıdan da seçilmiş kişiler açısından da onun tartışmasını yapıyoruz. Mutlaka bundan sonra Hep bir arada beraber karar vererek mutlaka bizlerin de seçilen kişiler olması için elimizden geleni ben de destekleyeceğim, yapacağım. Çünkü ben de kadın olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde 79 yıl sonra çıkan ilk kadın milletvekiliyim. Ondan önce hiç olmamış. Çünkü kadınlar hiçbir şeyi mücadele etmeden elde edemiyor biliyorsunuz. Bir mücadeledir. Sizleri burada kadın çoğunluğu başkanlığımı da görünce ki her dernekte de bir kadın kolları var, gençlik kolları var. Bu da ayrıca mutlu etti beni. Hem gençlerimize ki biz onlara hazırlıyoruz bu dünyayı zaten, hem de kadınlarımıza, kadınsız hiçbir şey mümkün değil, güzel olamaz. Biz de erkekleri tabii siyaseten ben eşimi arkamda hep hissettim, sağ olsun onun desteği, ama genelde derler ki hep başarılı erkeklerin arkasında başarılı kadınlar vardır. Biz onu biraz tersine çevirdik ama biz yaparsak hep el ele tutuşup kadın erkek demeden birlikte güzel yaparız. Ben ona inanıyorum. Sizler iyi ki varsınız. Çok gerçekten ülke olarak sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ama asla umudumuzu kaybetmeyeceğiz. Güzel günler gelecek, buna inanıyorum. Buraya gelmekte sizlerle birlikte beraber olmamın amaçlarından biri de Genel Başkanımızın sizlere sevgi ve selamlarını getirdim. Yarın Maltepe'de bir mitingimiz var. Bu miting sadece EYT'liler için değil, sadece emeklilerimiz için değil, sadece işsiz gençlerimiz için değil, hepimiz için, her sorunu olan için ayrı ayrı. Oraya gelirseniz benim de davetimi kırmazsanız çok memnun olurum. Samsunlular olarak orada olmanız gerçekten çok kıymetli. Geldim, sizlerle beraberim. Sizlerin de sorunları var. Hazır bir aradayken sorunlarınızı konuşalım, notumu alayım. Mecliste Neslihan Hanım git, orada kürsüde şunu da söyle dediğiniz bir şey varsa hazır buradayım. Teşekkür ederim. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Benim de hiç kimseden korkum yok. Hiç de bir bağım yok. Emekliyim çünkü ben de çoğunuz gibi. Öyle bir amacım da yok. O yüzden söylüyorum. Samsun gerçekten Türkiye'nin sadece tarihi, kültürel değil, coğrafi açısından da en kıymetli lojistik bir şehri. Siz burada emek veriyorsunuz, çalışıyorsunuz ama Samsun şu an hak ettiği yerde mi? Asla hak ettiği yerde değil. Yani hem turizm açısından hem ekonomi açısından biz tarım ülkesiyiz. Yani limanımız var, havalimanımız var, karayolumuz mevcut, ortada bir yerdeyiz. Ama ne yazık ki gelişmişlikte hala alt sıralara düşmekteyiz.
Yanlış politikalar yapıyoruz. Şu pandemi süreci geçirdik. Gerçekten küresel bir krizdi. Hepimizi evlere kapattı. Ekonomik açıdan da çok büyük sıkıntılar geçirdiğimiz bir dönemde ama hepimiz gıdanın ne kadar kıymetli olduğunu anladık. Çocukluğumuzda ben her gittiğim yerde söylüyorum. Coğrafya kitaplarımızdan biz Bafra Ovası, Çarşamba Ovası'yla büyüdük. Ama şimdi bana geçen de Bafra'dan bir arkadaş dedi ki ya dedi bu sene karpuzu dedi çok pahalı, lüks meyve olarak yiyeceksiniz dedi. Yani biz artık oralarda bile üretemez hale geldik. O yüzden yanlışlıklar var diyorum. Mutlaka bunlar da düzelecektir. Ama önemli olan sağlıklı ve birlikte olmamız, doğru kararlar vermemiz. Bugün var, yarın hepimiz geçeceğiz. Hepimizin makamı ve mevkisi geçir ama Samsun için en doğru neyse onu yapalım. Ama hep birlikte yapalım. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Kartal Belediyesi'nde meclis üyesi olarak seçildim bu dönem. İçinde bulunduğumuz alandan bahsetmek istiyorum size. Bu alan Kartal Belediyesi Başkanımız Gökhan Yüksel tarafından Samsunlu hemşerilerimize, özellikle kadınlarımıza kullanımları için tahsis edilen bir yer. Sizin huzurunuzda Gökhan Başkan'a teşekkür ediyorum. Bunu ifade etmek istedim. Sayın Vekilimize de arkadaşımızın az önce söylediği gibi bizi mecliste temsil eden tek milletvekilimiz, iyi bir Samsun sporlu milletvekilimiz. Ona gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben partilim olduğu için değil, bütün siyasi partili arkadaşlarımız da böyle söylüyorlar. Bu derneğin güzel bir tarafı var. Bu dernekte ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapıyorum. Yine AK Parti'de siyaset yapan Atalay kardeşim var. Çok değerli bir kardeşim. Yine İYİ Parti'de siyaset yapan Kemal kardeşim var. Bu derneğin bu homojen yapısı da çok güzel. Bu akşamı da burada hemşerilerimi gördüğümde de gerçekten sizlerle gurur duydum, onur duydum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok değerli Sayın Vekilim Neslihan Hancıoğlu Hanımefendi, Sayın Meclis Üyemiz Şefik Bey, Dernek Başkanımız Sayın Ahmet Güven Bey, yine Dernek Başkanımız Cemil Bey burada. Samsunlu hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler olmak üzere hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben öncelikle Neslihan Hancıoğlu vekilimize İstanbul'a gelip de Samsunları yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum kendisine öncelikle. Kendisinin yüzü de burada söylemiyorum. Gerçekten Samsun'un Düşünen bir insan, Samsunluları düşünen bir insan. Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun bizleri yalnız bırakmıyor. Her zaman yani şöyle söyleyeyim, 24 saat arayıp da telefonu devamlı açık olan ve her zaman da telefonunu açan bir siyasetçidir kendisi. Bu anlamda da kendilerine teşekkür ediyorum. Samimi ve sıcak ilgili olması gerçekten bizleri onur ediyor. Biz de bu anlamda Neslihan Hancıoğlu vekilimizi yarın inşallah hangi partiye oy verirsek verelim, sorun o değil ama Samsunlar olarak en azından Neslihan Hancıoğlu'nun yanında olduğumuzu gösterelim. Bu anlamda da yarın akşam hepinizi alana davet ediyoruz. Saat 18'de değil mi Sayın Vekilim? 18'de ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
750 kilometre geliyorsunuz. Bizimle mücadele ediyorsunuz. Maçlara geliyorsunuz. Samsun'un maçlarına. Ama İstanbul'da bu kadar çoğunluğun olduğu bir yerde bir vekilimiz yok. Şimdi aslen çoğumuz Karadeniz kökenliyiz. Hepimiz baktığımız zaman aynı ekmeği, aynı suyu paylaşıyoruz. Ama Samsun'umuzun kaç tane Samsun'dan yetişen vekili var? En büyük sorunumuz bu. İçimizde bunu konuşuyoruz. Konuşmayan varsa söylesin. Niye yok bir vekilimiz? Artık yeter Neslihan Hanım.
Evet.
Bir yerden başlamak lazım. Bize artık bir sıra verin.
Bence de.
Bir vekil burada istiyoruz biz artık.
Program sonunda katılımcılar hatıra fotoğrafı çektirdiler. Samsunlular Neslihan Hancıoğlu'nu meşale sürpriziyle uğurladı.
Evet.
Neslihan Hanım, artık gelecek dönem sizi İstanbul'dan aday yapmamız lazım.
Yok canım, ben Samsun'u bırakmam. <laughs> Ben Samsun'u bırakmam. İstanbul sizde kalsın.
İstanbul için bir vekil istiyoruz.